Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Borsa İstanbul günü tarihi bir zirvede kapattı. Bugün Borsa İstanbul ekranda da gördüğünüz gibi yüzde iki nokta yetmiş iki oranında değer kazandı arkadaşlar. elli iki haftanın en yüksek değeri olan dört bin iki yüz otuz üç nokta elli sekiz liraya bugün ulaşıldı. Borsa İstanbul dört bin iki yüz on altı nokta doksan sekiz liradan günü kapattı. yüzde iki nokta yetmiş ikilik pozitif kazanç bütün hissedarları memnun etti. Ve bunun yanı sıra dün bedelli ve bedelsiz sermaye arttırma alan, S P K'dan onay alan şirketleri sizlere haber olarak vermiştik. Bugün arkadaşlar bedelsiz onaylanan şirketlerden birisi günü tavan yaparak tamamladı. Evet, haberimize geçmeden önce lütfen Para Bilgi kanalında verilen bütün bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar sizlere hatırlatalım. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz. Bu bizim için büyük bir motivasyon oluyor. Sizin için basit ama bizim için önemli bir olay. Evet arkadaşlar, şimdi haberimize net olarak geçiyoruz. S P K yaptığı bedelsiz sermaye artırım başvurusunu dün, yani üç Kasım iki bin yirmi iki kurulu tarafından onaylanan Dagi Yatırım Holding günü tavan fiyat ile tamamladı arkadaşlar. Hemen hisseyi de buradan size göstereyim. Gördüğünüz gibi hisse otuz beş nokta otuzdan artı üç nokta yirmiden tavan olarak yüzde dokuz nokta doksan yedi pozitifle kapatıyor. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir oran, direkt zaten başlar başlamaz çakılıyor tavana ve tavanda devam ediyor hisse. Peki neydi bu hissenin tavan yapmasının sebebi? Hissenin tavan yapmaması, yapmasının sebebi yüzde yüz yetmiş yedi oranında bedelsiz pay verecek olması arkadaşlar. beş günlük durumuna da baktığınızda da yüzde dokuz nokta kırk ikilik bir kazanç görüyorsunuz. Evet, bedelsiz sermaye arttırımı yapan şirketlerde biz bunu daha çok görüyoruz. Daha önce de çokça karşımıza çıktı. Ama Dagi yatırımda doğrudan yüzde onluk kazanç önemli bir durum arkadaşlar. Evet, şöyle di, seksen milyon lira kayıtlı sermaye tavanı dahilinde on milyon sekiz yüz bin T L olan çıkarılmış sermayesinin, yani halka arz edilmiş sermayesinin tamamının özel fonlardan karşılanmak suretiyle yüzde yüz yetmiş yedi nokta yetmiş yedi oranında olan on milyon sekiz yüz bin liranın on dokuz milyon iki yüz bin lirası arttırılarak otuz milyon liraya çıkarılması S P K tarafından onaylanmıştı arkadaşlar. Yani yüzde yüz yetmiş yedi nokta yetmiş yedi her hisse sahibine bedelsiz pay alma verilecek arkadaşlar. Ve bedelsiz pay alma tarihi ise şirket tarafından henüz hissedarlara duyurulmadı. Duyurulduğu anda da Para Bilgi kanalından net olarak öğrenebilirsiniz. Ayrıca diğer şirketlerden yani bedelsiz sermaye artırımı olacak olan G S D Holding de bugün arkadaşlar yüzde üç nokta doksan değer kazanarak altı virgül otuz dokuz liradan kapattı haftayı. Evet dostlar, Para Bilgi kanalında yine işinize yarayacak sizler için güzel bir haber oluşturduk. Haberimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz. Katılım ve teşekkür butonlarımız aktif. Bize destek olmak isterseniz de buralardan destek olabilirsiniz. Lütfen vermiş olduğumuz bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize bol bol kazançlar.